Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım garanti tarifim olan kütür kütür salatalık turşusu tarifi hazırladım. İnanın hazırlaması çok kolay. Hiç turşu kurmayı bilmeyenler bile bu tarifi kolaylıkla yapabilirler. Ne kadar çıtır çıtır olduğunu ise videonun sonunda test edeceğiz. Videomun önemli püf noktalarını kaçırmamak için atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimin yapımına başladım. Tarifimde 2 kilogram kornişon salatalık kullanıyorum. Salatalıkları önceden bol su ile elimle ova ova iyice yıkadım. Şimdi sap kısımlarını bıçakla temizliyorum. Başka bir işlem yapmadan kavanozlarıma doldurarak turşumu hazırlayacağım. Burada önemli olan püf noktası turşumuzun suyunun berrak olması için salatalıkların iyice yıkanması gerekiyor. Salatalıklarımı temizledikten sonra 2 baş sarımsağı önceden soyup doğramıştım. Kavanozun alt kısmına öncelikle sarımsağı koyuyorum. Daha sonra kavanozun içerisine dik bir şekilde salatalıklarımı yerleştirmeye başlıyorum. Salatalıkları bu şekilde dik olarak koyarsanız daha fazla salatalık alacaktır kavanoz. Salatalıklarımı doldurduktan sonra üzerine tuzunu, şekerini ekleyip kaynar su ekleyeceğim üzerine. Kaynar su eklediğimiz için kavanozların kapakları vakumlanarak sıkı bir şekilde tutacak ve aylarca turşunuzu saklayabileceksiniz. Kesinlikle turşuda barlanma olmuyor bu şekilde hazırladığımız için. Rengi de sapsarı oluyor. Salatalıkların içi de sulu sulu ve kütür kütür oluyor. Eğer kışlık turşunuzu hala hazırlamadıysanız mutlaka benim tarifimle hazırlamanızı tavsiye ediyorum. İnanın çok çok beğeneceksiniz. Kavanozumu doldurduktan sonra üst kısmına tekrar sarımsak ekleyeceğim. Tarifimde bol bol sarımsak kullanıyorum. Turşuya ne kadar çok sarımsak eklerseniz o kadar güzel oluyor. Sizlerin de bol bol sarımsak kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi salatalıkları sıkı bir şekilde kavanozumun içerisine dolduruyorum. Bu tariften 2 tane 1 kilogramlık, bir tane de yarım kilogramlık turşu çıktı. Salatalıkları doldurduktan sonra hemen üzerine tekrar bolca sarımsak ekledim ve ikinci kavanozumu da aynı şekilde doldurmaya devam ediyorum. Turşumuz çok hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Turşuyu kurduktan sonra isterseniz 10 gün sonra açıp tüketebilirsiniz. İsterseniz serin ve kuru bir yerde aylarca muhafaza edebilirsiniz.
Diğer kavanozlarımı da doldurduktan sonra kavanozların üzerine birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Kesinlikle sofra tuzu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Turşu kurarken kaya tuzu kullanın. Aksi takdirde turşunuz eriyecektir. Kaya tuzumu ekledikten sonra birer çay kaşığı da şeker ekliyorum. Birer tatlı kaşığı da limon tuzu ekliyorum. Yarım kilogram olan kavanoza eklemiş olduğum malzemeleri biraz daha az ekliyorum. Tuzlarımı ve şekeri ekledikten sonra kavanozların üzerine çaydanlıkta kaynatmış olduğum kaynar suyu ekliyorum. Bu aşamada unuttuğum bir şey oldu. Öncelikle sirkeyi eklemem gerekiyordu ama unuttuğum için hemen suyu doldurmaya başladım. Hatırladıktan sonra da kavanozların üzerinden hızlı bir şekilde birer çay bardağı suyu boşaltarak onun yerine birer çay bardağı üzüm sirkesini ekledim. Söylediğim gibi unuttuğum için önce suyu doldurmuştum. Birer çay bardağı suyu boşalttım. Şimdi kavanozların üzerine birer çay bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. Yine yarım olan kavanoza sirkeyi de biraz daha az ekliyorum. Gördüğünüz gibi çay bardağını tam olarak doldurmadım. Kavanozlarımın sirkesini de ekledikten sonra bütün işlemi bitmiş oldu. Şimdi kavanozların ağız kısımlarını kurulayarak kapaklarını bu şekilde kapatıyorum. Kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra böyle kavanozları çalkalıyorum. Sirkenin ve suyun iyice karışması için. Hemen diğer kavanozlarımın da ağız kısımlarını kuruladıktan sonra kapağını kapatıyorum. Mutlaka yeni kapak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kavanozların kapaklarını kapattıktan sonra üzerine kalın bir sofra bezi örterek bir gece bu şekilde bekletin. Ertesi gün kapaklarını kontrol ederek serin ve kuru bir yerde saklayabilirsiniz aylarca. Turşuyu tüketmeye başladığınızda buzdolabına kaldırın üzerinin barlanmaması için. Ben turşumu 5 gün beklettim. Rengini, kıvamını görüyorsunuz. Turşunuzu 10 gün sonra açıp tüketebilirsiniz. Dilerseniz aylarca da bekletebilirsiniz. Turşumuzun suyunun ne kadar berrak olduğunu görüyorsunuz. Salatalıkları güzelce yıkadığımız için. Hemen kavanozumun bir tanesini açıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten rengi muhteşem olmuş. Birazdan Ne kadar çıtır olduğunu da test edeceğiz. Renginin ne kadar parlak olduğunu görüyorsunuz. Muhteşem bir turşu oldu. Benim yıllardır yaptığım turşu tarifi. Yıllardır bu şekilde yapıyorum ve kütür kütür oluyor. Asla erimiyor. Turşumu tabağımın içerisine koydum. Şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum. Ne kadar sapsarı olduğunu görüyorsunuz. Muhteşem bir turşu oldu. Hemen bu şekilde kırıyorum. Gördüğünüz gibi küt diye kırılıyor. Eğer turşuda erime olsaydı kesinlikle bu şekilde kırılmazdı. Salatalıklar da sulu sulu olmuş. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. İsterseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da tarifimi paylaşabilirsiniz. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.